Sözlerin var ya. Anladım çare yok unutmam için. Her yerde hatıra izlerin var ya. Bir gün olsun mutlu uyumam için. Yastığa gerek yok, dizlerin var ya. Yastığa gerek yok, dizlerin var ya. Yastığa gerek yok, dizlerin var ya. Taş olsam erirdim avuçlarında, dağ olsam çökerdim bakışlarında. Sevgilim suçluysan bu aşk yolunda, zindana gerek yok, hasretin var ya. Zindana gerek yok, hasretin var ya.
Nurullah, Solmaz biraz önce bir şey söyledi, duydun mu?
Gözde Hanım nerede?
Duyabildin mi onu? Sen dışarıdaydın. Dedi ki, Seda abla kopuyor yavaş yavaş bir şeyler kopuyor dedi. Lütfen ekran başından bir yere ayrılmayın. Devam edeceğiz. Reklamlardan sonra.